Hepinize selam gicolar. Bugün sizlerle yepyeni bir Ranch serisine son vermek için bulunmaktayız arkadaşlar. Ranch serimiz burada final olacak. Evet arkadaşlar. Bu bölümde sizlere hiçbir şekilde hile programları kullanmadan Ranch Simulator'da nasıl zengin olunur onu anlatacağım. Ben size nasıl süt kullanılmadan peynir üreteceğinizi anlatacağım. Bu tamamen programsız, hile programsız, uygulamasız bir yöntem arkadaşlar. Ranch Simulator'ın açığı. Şimdi arkadaşlar öncelikle geldik. Ha, peynirlerim varmış daha önceden. Şunları bir yerleştireyim şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bu yöntemi açıklamadan önce kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bir şöyle bir beğenin arkadaşlar. Size bir beğenme süresi, abone olma süresi veriyorum. Evet tamam, beğenmişsinizdir diye umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar yapacağınız tek şey boya almak. Bu boyada yirmi tane şey var arkadaşlar. Biz kullanmadan sadece ve sadece boya ile peynir üretiyoruz arkadaşlar. Bakın şu an E'ye basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şöyle göstereyim. E'ye basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hemen şunu koyuyorum. Sadece başlarken tencerenin daha önceden içinde süt kaynatılmış olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bug'ı kullanabilmek için. Bu süt piştikten sonra arkadaşlar şöyle şunu şöyle kaldırayım. Dışarı doğru çıkarayım arkadaşlar. Şöyle şunları heh, uzaklaştırdım. Bakın sadece boya bak. Zaten buraya boyaları ben boşuna dizmedim. Bundan dolayı dizmiştim. Hadi çabuk piş. Heh, mesela bu peynirimiz oldu arkadaşlar. Bu zaten normal süt peyniriydi. Böyle koyalım. Bakın yakınımda hiçbir şekilde süt yok. Boyayı alıyoruz arkadaşlar. Rengi hiçbir şekilde fark etmiyor. İstediğiniz renk boyayı alın. Bakın koyuyorsun. Koyuyorsun. İçine bak. Tencerenin içine bakarak E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Tencerenin içine basarak E'ye bastığınız zaman bunlar da şunlar gibi kaymak oluyor. Bunu şuralara koyarsanız peynir oluyor arkadaşlar. Bunun üzerine mavi küf, beyaz küf, bütün küflerden koyabilirsiniz. İnek sütü olarak. Mesela bu tencereye ne koyarsanız onu bu boyayla çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bakın peynirlerimiz oldu arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bu yöntem tamamen bana aittir arkadaşlar. Oyunun bug'u. İstediğiniz kadar boyadan süt elde edebilirsiniz. Şimdi demek istediğim şu. Sabah akşam ineklerin sağım zamanı var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir tane inek alın öncelikle. Bu bir inekle kaç tane kap gerekiyor mesela? Ben beş tane yaptım. Mavi küf beş adet olduğu için beş tane kap yaptım. Siz isterseniz iki kap yapın. on dört on dört veriyor ya inek. Ya da yirmi sekiz dört kap yapın arkadaşlar. Sabah akşam yerine bir tane sütü aldığınız zaman sabah akşam bir günlük sütünü aldığınız zaman bunları full e, bir kere sütle peyniri yapın. Daha sonra boyayı ekleyin, yoksa olmuyor arkadaşlar.
Şöyle çoğaltalım. Hiç renk fark etmiyor. Siyah, beyaz, mavi, kırmızı. Bunları bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Boyaları nereden alıyoruz? Onu da hemen göstereyim. Boyaları hırdavatçıya gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an hırdavatçıya geldik. Şöyle. Bakın. Hemen şu girişte bir boya makinesi var arkadaşlar. Color Matching yazıyor zaten. Renk makinesi. Buradan istediğiniz rengi, mesela atıyorum mavi. Doygunluk falan buradan ayarlanıyor. Parlaklığı açtığınız zaman istediğiniz renge ulaşmış oluyorsunuz. Parlaklığı açmazsanız arkadaşlar e, istediğiniz renge ulaşamazsınız. Doygunluğu da verirseniz ona göre mesela doygunluk burada, parlaklık burada. Doygunluk yoksa beyaz. Doygunluk varsa o renk. Parlaklık yoksa siyah. Parlaklık varsa istediğiniz renk. Mesela mavi rengi alalım. Buradan e, sadece kırk dolara içinde yirmi tane e, kullanım hakkı olan boyalardan alıp yüz altmış beş dolarlık mavi küflü peynirleri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. Evet, şu an eve geldik arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz kadar peynir üretebilirsiniz artık. Sadece ve sadece kırk dolara. Zaten kırk dolar hiçbir şey değil. Bir sürü boya elde edersiniz. Boyayla. Mesela bir, bir boya, bir teneke boyadan yirmi tane e, peynir çıkıyor arkadaşlar. Bir teneke boyadan. Bu şekilde hızlı bir şekilde peynir üretimi yapabilirsiniz. Seri bir şekilde ineklerin sağım saatini beklemeden ve inek sayısını çoğaltmaya gerek duymadan bu şekilde peynir üretimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bug'u da sadece ve sadece GiTales bulmuştur. Gitales'in imzası vardır altında arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bir gün işinize yarar. Hem oyunda soğumadan e, devam etmenizi sağlar. Hem de zengin olmanızı sağlar arkadaşlar bu yöntem. Evet gidiyorlar. Çok zamanımız geçti bu Ranch serisinde. Artık yeni serilerde görüşmek üzere. Ranch serimiz burada sonlanmaktadır arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle Ranch serisi. Hepinize merhaba gidiyorlar.
Hani ben alacaktım?
Hepinize selam gidiyorlar. Bugün sizlerle Ranch'in ikincisini çekiyoruz. iki üç başladı. bir, iki. Ah be, ne zamanlarımız geçti. Hepinize selam gidiyorlar.
Delirttiniz lan beni. Lan beni delirttiniz lan. Bu saatten sonra bu çiftlik benim.
Ne oluyor lan? O ne lan? Laydiya?
Her geçen yıl birer birer Masadan eksiliyor dostlar. Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Kalmışsın tek başına.
Artık son bir dalga beklerim. Alıp beni de götürsün diye.
Hepinizi çok seviyorum. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ranch serimiz burada bitmiştir.